Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gang Beasts oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Abi seninle birlikte daha önce bu oyunu oynamıştık, hatta Tunç falan da vardı.
Aynen.
Şimdi yan yana bir kapışma yapacağız arkadaşlar. Gamepad'lerle oynuyoruz. Bakalım ne olacak? Hep birlikte göreceğiz taklitçiler. Şu kırmızılı benim bu arada. Hop, ne oluyor lan?
Gel gel.
No, oh!
Oho! <laughs> Adam aşağı düştü ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Bal var Cem sende ya.
Ya bal falan yok. Bu arada gözlüklü ve mavi olan benim arkadaşlar.
Vay kardeşim benim. Yalnız öyle sert düşmekle olmuyormuş ha bu iş.
Gel gel, aşağıda bekliyorum, gel.
Tamam kardeş, geliyorum. La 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 la. Oha! Oh!
Abi ya.
Ya Allah cezanı vermesin ya. Ben bu haritayı sevmedim. Geç ya.
2-0 hadi bakalım.
2-0.
2-0.
0. Hadi bakalım.
Hadi.
Oo.
Oo.
Yalnız tek haritaları falan değişik lan.
Aynen aynen. Lan takıldım, ayağım takıldı.
Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Lan ayağım takıldı.
Sen kime şekil yapıyorsun?
Gelme.
Sen kime şekil yapıyorsun lan?
Gel.
Sen kime şekil yapıyorsun lan? Gel lan buraya terbiyesiz.
<laughs> Abi çok iyi.
<laughs> I wanna,
Hop gel buraya.
I, hu, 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 hu.
Gel. Gel.
Sen kim atıyorsun?
Gel. <laughs> Bırak.
Sen kim atıyorsun? Sen kim atıyorsun?
Bırak.
Çok sinirlendim oğlum.
Bırak.
Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Oha, oha, gel buraya. Gel buraya canım.
Gel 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 gel.
Gel buraya canım. Gel buraya canım.
Bırak. Bırak. <laughs>
<laughs> Oha, lan gel buraya.
Oo.
Nasıl kurtuldun ya?
<laughs> Zıpladım abi.
Nasıl kurtuldun ya? Oha. Oha lan.
Bırakmam.
Lan lan lan.
Bırakmam.
Al sana kafa. Al sana kafa. Al sana kafa.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar 2-1. 2-1.
Abi oyun çok iyi ya.
Aynen, çok komik ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok deli taklaya getireceğim. Bu arada Gang Beasts'i
2-1. <laughs> Ne?
<laughs> Gang Beasts'i.
Gang biz.
Ya söyleyemiyorum. Gang Beasts diyeceğim. Oha lan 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 lan.
Lan düşme lan.
Tutun. Tutun. Oha, bu ne lan?
Oha, bu balon mu?
İn lan aşağı. İn lan aşağı.
Bırak. Bırak beni.
İn lan aşağı. İn lan aşağı. <laughs> Bırakmam.
Bırak.
Bırakmam. Bırakmam. Oha. <laughs>
Abi
Abi ben kazandım.
ben önce mi düştüm ya?
Aynen abi. Arkadaşlar 2-2. <laughs> Gang Beasts'i. <laughs> Konuşamadım.
Gang Beasts'i.
Oyunu özlediniz mi arkadaşlar? Öyle diyeyim size.
Oyun.
Hoppa. <laughs> Lan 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 lan.
Bırak, bırak.
Oha. Oha.
Atarım seni aşağı.
Oha oğlum. Hepinizi.
Atarım aşağı.
Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif. Terbiyesiz herif.
Aha düştü.
Sen kime şekil yapıyorsun? <laughs> Lan lan lan.
<laughs>
Çık. Çık.
Aha düşecek.
Çık.
Düş.
Çık. Birazdan sen. <laughs> Oo.
Arkadaşlar çok deli olaya giriyoruz. Çok deli olaya giriyoruz. Çok deli olaya giriyoruz. Sen oradan nasıl kurtulacaksın ya?
Lan!
<laughs>
Önümüzü gösterseydi bari ya.
Abi ben biliyordum, üstten şeyler geliyor.
Ya bir de sus diyor kameraya, ben de.
<laughs> Arkadaşlar 3-2. Hadi bakalım. Oha ya.
<laughs> 3 olan kim, 2 olan kim?
Ben Sen ikisin, ben 3.
Sev beni sazım sazım.
<laughs> Hop zıpla. Zıpla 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 zıpla.
Lan düşme lan. Ya ben de ne yaptım gidip ya.
Tamam in abi. İn abi. Ah, oğlum!
<laughs> Bana.
<laughs> Ya ben burayı hiç sevmedim ya.
<coughs> Niye güzel ya.
Ya direkt böyle düştüğün zaman 3-3 arkadaşlar.
3-3. Aha. Oo, burası çok güzel.
Oo, en baba yer. Gel buraya. Gel lan buraya. Terbiyesiz. Sanki ben... Oha. Onu yeseydim kesin bayılmış. <laughs> Oha.
Oha, bayıldım lan.
Oha. Dur dur dur.
Gel buraya.
Dur dur dur.
Gel gel. Gel.
Sen <laughs> saçını başını yolarım.
Saçını başını yolarım senin. Saçını başını yolarım.
Saçını başını yolarım. Saçını başını yolarım. Gel buraya. Gel lan. Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Dur. Dur! Dur! <laughs> Dur.
Benim karaktere bak.
Abi son anda çıktım. <laughs> Son anda çıktım. Gel buraya. Gel buraya.
Oho, uçtu.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Terbiyesiz herif. Gel buraya lan.
Gel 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 gel.
Gel buraya lan.
Oha.
Oha. Taklaya geldi.
<laughs> Lan uyan.
Gel buraya lan. Oha. Lan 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 lan.
Oo. Gel gel.
Kalk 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 kalk.
Atacağım seni, atacağım. Aa, uyandı.
Lan sen kime atıyorsun terbiyesiz herif? Sen kime atıyorsun? Arkadaşlar çok keyifli ya. Dur şşt, lan. Evet. Ay, ay. Lan gel buraya.
Bunu vurmaya çalışıyorum da sana.
<laughs> Aynen. <laughs> Onu vursam var ya kesin 2 dakika bayılır ha. Çünkü bayağı zor onu vurmak.
Gel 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 gel.
Hop gel buraya. Gel buraya.
Gel.
Terbiyesiz herif.
Oho.
Oha ikimiz de bayıldık. Lan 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 lan.
Uyan uyan.
Kalk kalk kalk.
Oha, çok iyi ya.
Aynen çok güzel ama yan yana oynamak ayrı güzelmiş ha.
Aynen aynen, daha güzel ya.
<laughs> Ya.
Lan uyan.
Gel buraya. Şşt.
Uyan oğlum, uyan.
Gel buraya, gel buraya, gel.
Ha tamam.
Gel. Lan lan lan. Oha. Oha.
Bu da uzun sürdü ha burası da.
Aynen aynen bayağı Arkadaşlar şu an 3'e 300.
Deli kapışma.
Deli kapacağım.
Lan nasıl vurdun ya?
<laughs> Abi çok iyi. Çok iyi.
Uyan uyan uyan. Lan uyan.
Gel buraya gel. Aa! Oh!
<laughs>
İkimiz de düştük. İkimiz de düştük. İkimiz de düştük.
Abi tutun ya.
Lan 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 lan.
Lan buradan nasıl çıkacağız?
Lan çabuk çabuk çabuk.
Lan!
Oh, baba baba.
<laughs> Ben kazandım.
Abi sen nasıl kazandın? Çünkü önde ben vardım ya.
Aynen, ben kazandım.
Sırf bala kazanmadım arkadaşlar.
4-3. 4-3 öndeyim.
Sırf bala kazandın Cem ya.
<coughs> 4-3 öndeyim.
Oha burası neresi ya? Hiç görmediğimiz haritalarda oynuyoruz ha.
Aynen. Oha bir dakika, bunlar açılıyor. Dikkatli olmak lazım.
Oha. Şşş, şş.
Bırak lan!
Lan!
Oha!
Oha!
<laughs> O neydi lan?
Dildo mu solucan düşüyor.
Sosis mi o ne?
Bu arada ben kazandım.
Ben kazandım.
Aa, player 2.
Player 2 diyor.
Abi şansa kazanıyorsun ya.
5-3.
Player 1 benim, doğru.
5-3.
5-3 arkadaşlar. Yalnız ortadan ne düştü abi? Sosis miydi?
Sosisti galiba ya.
Abi bir dakika. Lan! Sosis değildi ya. Solucana benziyordu. Hop!
Solucan gibi böyle.
Aynen aynen. Lan! Gel buradan. Servis. Gel buradan. Servis.
Bırak.
Şşt, şşt, şşt.
Aha sen bayıldın.
Oha bayıldı. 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 Bayıldı.
Gel buraya. Gel.
Bayıldı. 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 Bayıldı.
Gel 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 gel.
Oha. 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 Gel lan buraya. Gel.
Seni şöyle bir fırlat.
Gel buraya.
La oh, nasıl uçtum.
Oha. Gel buraya gel. Gel buraya lan. Terbiyesiz herif. Oha. Gel buraya. Hop! Hop!
Bırak bırak.
Hop!
Bırak.
Gel buraya. Artık bana kazanamayacaksın. Gel buraya. Gel buraya.
Of nasıl kafayı gömüyorum ama ya.
Gel buraya. <laughs> Oha!
Oho, harekete bak.
Lan! Oha! Ya Allah cezanı vermesin.
Harekete bak. Gördün mü hareketi?
Aynen ya. Tam Smackdown ya.
Aynen ya, çok iyiydi. 6-3 bu arada.
Arkadaşlar.
6-3 mü oldu? 7-3 mü?
Yok 6-3 ya.
6-3 6-3.
5-3. Oha ya burası mı?
Ama çok iyiydi ya.
6-3 mü 7-3 mü?
Ben şuraya fırlayacağım abi.
Neyse tutamadım arkadaşlar, tutarlar ya.
Sen orada sosislerin arasında kal.
Hop. Çabuk. Çabuk. Gel lan buraya.
Burada kapıya ilk giden kazanıyor mu? <laughs>
Aynen ne? Gel buraya lan. Oha. Tamam. Tamam. Tamam.
Bırak bırak.
Tamam. Gel buraya.
Aha.
Ya ben niye düşüyorum?
Bırak.
Lan.
Bunu bırakmam abi.
Abi ben de bırakmam.
Burayı <laughs> bırakmayacağım.
Ben de bırakmam.
<laughs>
Oha lan, lan oğlum dokunmasana. Dokunmasana. Dokunmasana lan. Oha. Oha. Lan.
Lan abi.
Abi tamam.
Tutun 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 tutun.
Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Tutun evladım tutun.
Çok iyi.
Ha süper.
Oha. Evet süper.
Lan abi yapma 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 yapma.
İşte bu be. İşte bu be.
Tutun şuraya tutun.
Çıkamayacaksın. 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 Gel buraya. Gel buraya. Aa!
<laughs> Sen düştün ya.
Ya Allah cezanı.
Allah lan bırak beni, bırak beni, niye tutuyorsun?
Lan oğlum beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak çekil.
<laughs>
Oğlum. Lan oğlum. Çabuk. Arkadaşlar.
Ben de düz duvara tırman.
Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çok komik. Oo güzeldi bak. Lan.
Hop çık çık.
Gel buraya lan. Gel buraya lan. Gel buraya lan. Dur. Dur dur dur.
6-3 6-3.
6-3 mü 7-3 mü? Bilmiyorum hiç. Sayamadım. Dur. Dur. Oha. Oha ikimiz de bayıldık. İkimiz de bayıldık. Ya oğlum kafa atıp durma. Manyak herif.
Ha tamam, seni iyi bir bayılttım, gel buraya. <laughs> Lan gel.
Lan kalksana. Kalk.
Ben seni nasıl fırlatacağım ya?
Ya üçgenle fırlatıyorsun gerçi de. Bir dur bakayım. Aa!
Oho!
Oh, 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 oh.
Lan hayır hayır hayır, tamam süper.
Oh. Abi tamam arkadaşlar şu an terledim ya.
Lan çok uzun.
Lan, o işte bu be.
Abi yapma be.
İşte bu be. Takla King kazandı.
Öf.
Bileğimizin hakkıyla kazandık. Süper. Süper. Süper.
Ne 6-4 ne süper.
Ya olsun yani <laughs> burada. Hop hop şimdi onu ben çeviririm. Aa! Lan! Lan!
Tepede kalmaya çalışacağım. Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Lan nasıl? Lan bırak.
<laughs> Ha, görüyor musun abi Takla King'e? Görüyor musun bak. Bak şekle bak abi bendeki. Uuu.
Hayır olan
Uuu. Lan git oraya tamam. Vay be.
Ha, öbür tarafa git biraz da be.
Aa, bir dakika dur. Buraya doğru gel. Aynen.
O fizikten etkileniyor mu anlamadım.
Aynen etkileniyor galiba ya.
Ah be, tutunamadı.
<laughs> Arkadaşlar nasıl? Takla King. Yine sağlara geri döndü.
6-5.
Aynen 6-5. Ya 7-5 ya 6-5 sayamadım.
6-5. Yok 6-5.
6-5 mi?
6-5.
Arkadaşlar söyler. Dur bakayım bir. Dur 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 dur. Dur dur dur. Lan. Lan lan.
La hadi süper.
Hop hop hop.
7-5.
Abi çok kötü be. Lan tam tutunacaktım ya.
7-5.
Takla King.
Ben bir 10 yapacağım, kararlıyım.
Ciddi misin?
Ya burası kötü ya.
Aynen burası bayağı sıkıntı. Hop, tamam.
Hemen git öne, tamam.
Arkadaşlar.
Lan ekranın öbür şurasına gelsin ekran.
<laughs> Tipe baksana şuna ya.
Riskli bir hareket deni. Ah be.
Ya bak Takla King burada abi önde.
İçeri girecektim. 7 7-5 mi şu an?
7-5 aynen.
7-5.
7-5 arkadaşlar. Bakalım ne olacak?
7-6 da olabilir ya. Emin değilim ama.
Aynen ben saymayı bıraktım gidiyorum.
<laughs> Ben saymayı unuttum.
<laughs> Saymayı unuttum. Lan. Tamam.
Ben <laughs> yine düz duvara tırmanışım lan.
Tamam. Hop.
Aynı espriydi.
Lan.
Sen oradan çıkacaksın.
Çıkabilecek miyim göreceğim ha.
Yok çıkamayacaksın. Çıkacaksın ne ya? <laughs> Konuşamadım.
<laughs> Oha.
Seni vur. Gel.
Oha. Oha. Oha.
Ama öyle kafa.
Oha.
Oha be. Gel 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 gel.
Lan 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 lan.
Gel.
Lan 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 lan.
Gel.
Lan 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 lan.
Hop.
Lan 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 lan.
Hop. Za.
Lan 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 lan. Dur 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 dur. Yapıştır. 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 Oğlum terbiyesizlik yapma bak. Terbiyesizlik yapma bana. Bana terbiyesizlik yapmayacağım. İşte bu. İşte bu. Çabuk. Kafaya bak, kafaya bak, kafaya bak.
<laughs> Ha iki kere zıplaya basınca daha mı şey zıplıyor?
Aynen aynen. Hoppa.
E ne oldu?
E abi kapıya ulaştık, ne oldu hani?
Öyle bir şey <laughs> ben onun şakasını söylemiştim ya.
Ya o zaman hoppa dur. Geldim. Geldim.
Kıçına kafa atıyorum.
<laughs> Ben de oraya çıkmaya çalışıyordum ya.
<laughs> Oha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oha. Bayıldım.
Oo, lan!
Bayıldım. <laughs> O kendi düştü. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Gel gel gel. Gel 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 gel.
Lan tutun şunu, iki elinle tutun.
Gel buraya, gel gel gel.
Ya.
Öyle tutunmak yok Cem.
Aha buraya düşüyor.
Oha baba baba baba.
Hop!
Oha son anda be.
Ulan düşmedi mi be?
Son anda be. Arkadaşlar nasıl bir kurtuluş tam o ya. Hoppa.
Ben gidiyorsam seni de götüreceğim.
<laughs> Abi git. Git lan. <laughs> Abi player will wins.
<laughs> Yapma be.
Sıkıntı.
Kaç kaç? 7-7 mi şu an? Kaç oldu?
Evet. 7-6 bence.
Ben de saymayı unuttum arkadaşlar.
Aynen saymayı unuttuk.
Olay sizde.
Olay sizde arkadaşlar. Şöyle yap. Oha asansör. Oha. Evet gel lan buraya terbiyesiz. Gel lan buraya.
Burada ne yapacağız şimdi?
Şu yan tarafa mı geçmeye çalışacağız? Ne oluyor lan?
Buradan zıplıyor mu bu?
Hiç bilmiyorum.
Yanları boş değil bunun bak.
Oğlum altın. Lan. Lan. Şuradan çıkacağım abi.
Uyan.
Şuradan çıkacağım. Oho!
Oha!
Gördün mü abi olayı?
Gel.
Gördün mü abi? Oha! Oha!
Lan düşme be!
Oh! İşte bu be. 7-7.
İkimiz de düştük. Öyle şey mi olur ya?
Ama ben geriden düştüm. Şeyde de aynısı oldu, tramvayda.
Hadi hadi.
<laughs> Son el arkadaşlar.
Son el.
Son el. Kazanan alır abi. İlk oynadığımız yerlerden biri.
Tamam.
<laughs> Çevirmeye çalışıyorum ben de. Neyse hadi bakalım. <laughs>
<laughs> İlk oynadığımız yerlerden biri.
Yerlerden videomuza. Onun gibi bir şey oldu bu ya.
<laughs>
Gelsene oğlum.
Oley!
Oley, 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 oley. Şampiyon. Dur. Aaaa!
<laughs> Abi yani.
Ya abi gözünü seveyim. Öküz gibi. Ya o tuşu ben ilk defa denedim biliyor musun?
Hani hangi tuşlu?
Ya şu kareyle ya.
Ne varmış karede?
Abi yatıyor işte. Baksana şöyle. <laughs> Ama bıraktığın zaman zıplıyor abi. Lan Allah cezanı vermesin ya. Gel lan buraya.
Lan! Aa yok, düşmedim.
İşte bu be. Dur bakayım neredesin? Oha adam. Aa!
<laughs>
Ulan be. Neyse arkadaşlar Cem kazandı ama çok keyifli bir kapışma oldu.
Aynen, bayağı keyifli ya.
Zaten bu oyunun olayı o. Gırgır şamata yapacaksınız arkadaşlar. Bu arada Cem'de de çekeceğiz bir bölüm. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Garbarius'a da abone olun arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de bu seriye devam ederiz değil mi Cem? Çok keyifli arkadaşlar.
Aynen aynen.
Dediğim gibi deli like gelirse devamını da çekmeyi düşünüyoruz. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.